Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Kronik Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Uğurcan. Bugün sonunda artık şu Kuyan'ı alalım. Yani ismini de bir türlü söylemediğim, beceremediğim arkadaşı alalım. Tam yani geçenlerde alamadım. Tam da böyle 80 wish'e kadar yapacak kadar wish biriktirdim. Dur bir daha bakalım en son. Kaçtaydık hatırlayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 66. 66 wish'im var. 14 ile tam 80 yapıyor. Umarım alırız zaten. Kaybetmiştik bir önceki videoda. Alalım artık, kasalım. Gitmesine 7 gün kaldı yani. Millet oynamayı bitirdi. Karakterden sıkıldı. Ben hala alamadım. Zaten Galbrena falan da yok. Sadece onu oynayacağım böyle. Ortalıkta takılacağım dedim. Haritaları fullledim yani. Gerek de kalmadı orası bir şey. Ben de bu süreçte en azından şey yaptım. Buradan değil. Şuradan gösterebilirim.
Where my blade leads, triumph follows.
Bu Augusta değil. Ha, Kuyan için gerekli böyle tüm malzemeleri, çiçekleri falan. Her şey, hepsini topladım. Bir eko kasamadım. Aldığımız gibi skill'lerini de fulleriz. 90'a da kasarız ama Eko zaten hiçbir zaman yüzümü güldürmediği için Eko adam akıllı yok. Bir gün onu da kasarız diyelim. Şu son, umarım videoda sıkıntı yoktur. Şu wish'i atalım artık. 66 böyle 76. Hadi gel de 5 tane wish bana kalsın hadi. Ha iyi bari. 2 tane ver de bari. <laughs> Aa direkt ilk wish'te ver lan. Lan bileydim 15 tane wish biriktirmezdim.
Name the target. I'll take care of the rest.
Ah, güzel şimdi. Üzdüm müzdün gelirken ama güzel karaktersin ya. Boş haritada dolanasın diye aldım.
Ranger Danjing. Worry not. My crimson blade will not harm.
Vereceğim mi bir 5 yıldızlı da? Ya vermedim. Bir 10 yetiyor mu atmaya? Bir son bir 10'lu atalım. Bir buradan var. Ha 360 oluyor mu? Aslında hiç harcamayıp şey mi alsam ya? Birikir mi? Kaçtı bu? 5. 5 tane alsam ne kadar oluyor? 40. 40 olur ya, bir 5 alalım. Tam sınırda kalıyor zaten. Bir 10'lu atalım. Hadi bir de S1. Erken gel, ne olacak? Gelir misin?
Sonunda karakterimizi aldık. Dur takıma çekelim. Bir tane boş. Boş takımım da yok benim ya. Hangisini bozalım? Şunu bozalım.
A blade is honed to strike.
Koyan. Her zaman zaten yanına bunu atarım. Main DPS oynayacağım için ne atsam yanına acaba, bende kasılı var. Ha, Yuno atacağım, doğru.
I am the moon that never falls, here to rewrite the ending.
Dur, yanlış oldu. Yuno'yu buraya koy. Heh. Güzel karakter şimdi.
Stars realign.
Hadi 90'a yapalım. Bakın video. Video devam ediyor. Geldiği gibi 90'a kasalım.
Your call. I'm ready.
Ha, pardon. 20.
Clarity within, precision without. You've learned this well.
40.
A chance given is a future rewritten.
Aslında rehber çekmelik, aslında oyun o kadar çok özellik getirdi ki hiçbir karaktere rehber çekmene gerek kalmadı yani.
A sharp sword is honed on wet stone, clashing blades, and shattered armor. Then tempered. Since you've come this far, why not cross blades with mightier foes and test your mettle? In my younger days, all I cared about was keeping my blade sharp. It once felt weightless in my hand. But now, in my younger days, all I cared about was keeping my blade sharp.
Ve 90.
It once felt weightless in my hand. But now, with the lives I've touched and choices I carry, my blade seems to grow heavier with each swing.
Sana ne silah vereceğiz değil mi? Şimdi kral. Sana şimdilik bunu vereceğim. Başka başka silahım yok.
My skill never falters, but something has changed.
Changli'nin silahı sana nasıl gider bilmiyorum. Şimdilik bunu vereyim. Olmadı onu deneyeceğim. Zaten burada hangi ekoları takacağımız falan her şey gösteriliyor. Ya oyun o konuda bayağı şey olmuş yani. Silah, rezonatör, eko, hangisini başa takacağım falan. Şekil. Yani bundan sonra şey olacak. Onun ismi nedir? Wuwa videoları, karakter videoları genelde işte ben beğendim, şu yüzden alınır, bu yüzden alınır gibisinden videolar olacak yani.
Acayip karizma ya. Bosslara girip girip öleceğim. Bakalım. Hepsini 10 level yapabilirim aslında ama. Yani Genshin'e kıyasla Wuwa'nın en iyi yaptığı şeylerden biri böyle boldan boldan kasabiliyorsun yani. Şu an yalnızca yeni karakter değil, 3 tane yeni karakter de alsam 3'ünü de 90'a kasıp elimdeki malzemelerle tüm yeteneklerini 10 bile yapabilirim yani. Bakalım. Şunları açalım. Atak veriyor. Köşeler crit rate veriyor. Büyük ihtimal sarılardan yok değil mi? Yok, şunlardan yok. Bunlardan geniştirmem lazım. Şu köşeler bir altı kalsın. Şu ortaları önemli olan şu fortesini bir 10'a çıkartayım. Şundan bir ne kadar dönüştürebiliyorum bakayım. Var mı elimde? Bundan az var da diğerlerinden buna dönüştürebiliyorduk değil mi? Neredeydi o? Ha, burada. Mesela şunu buna harcayıp dönüştürebiliyoruz yani. Oyun her açıdan şey dostu ya. Oyuncu dostu. Dönüştürdük ama bunu şey yapmamız. Ha, bunu yükseltmemiz lazım. Elimde fazladan fazladan bulunsun. Seri seri kasayım. Yeterli olur herhalde değil mi? 19. Hadi bir 6 tane daha. Böyle 9. Böyle 10. 8. 9. 10. Ben bunun birinci skill özelliğini de fullleyeceğim. Zaten bunu şey yapmayacağım. Böyle hani büyük boss savaşlarında, etkinliklerde kullanmayı düşünmüyorum. Böyle harita gezerken böyle kullanacağım tek karakter olacağı için tüm özelliklerini de 10 yapıp takılacağım yani.
Ne lazım? Şimdi bundan lazım. Bundan da bayağı vardı elimde. Bunun sarısını da bayağı bir. 400 bundan var. Dönüştür. 87 vardı. 165 olsun. Bundan da bayağı bir yap. Şu yukarıların hepsini bir açayım. Gene mi yetmiyor? Abi iyi güzel dedik de maşallah ne sömürdüm ya. Hepsini bir dönüştüreyim bakayım ya. Belki yetmeyecek. Şu yukarıları açayım. 10, 18, bunu da 10 yapayım. Zaten diğerlerini de 10 yaparım yani. Bu 8. Hadi bu da 10 olsun. Olmadı. Bunun kutusu vardı değil mi bende? Bak bayağı 49 tane de var yani. Şey kasamasan da kutu olarak. Baksanıza. Şu kutulardan bile yani eko kutuları, şey kutuları dolu. Hadi bir hasar testine gidelim. Kime gidelim, dayak yiyelim. Ha gelmişken bunu kasalım. Bakalım ne kadar vuracak. Ha eko takmadık lan.
Your call. I'm ready.
Ne takacağız? Daha hazır eko yok ki ya. Şey bunu desem otomatik bir şey taksan. Tamam. Crit damage takılıyormuş. Bunu çevirelim. Bunu buradan çeviriyorduk değil mi? Bunu crit damage'e kış kış konuşmasında becerse bir çevir bunu. Yükseltelim bakalım. Öyle emaneten kasacağım sonra. Bir hasar testini de yapalım böyle. Kötü itemlerle ne kadar vuruyor. Abi hiç mi güzel vermezsin ya? Buna ne verdin? Tamam.
Verebileceği en kötü itemlere bana atak mı verdi? Bas gitsin. Olmadı başka bir ekoya yediririz bunları. Şimdilik leveli yüksek görünsün de. Abi bir tane mi güzel özellik vermezsin be. Şimdilik kasalım bakalım. Çöp. Gördüğünüz gibi hepsi çöp. Ne oldu bunun? 37'ye 221. Hadi deneyelim.
Answer my call. Behold this boy. Time is here.
Hiç vurmuyor. Ama oynaması çok eğlenceli.
With style and grace. Face me. Answer my call.
What sleeps within these walls?
Oh, always
Winds, hell. Off with you. Behold this boy. One strike. Settle it all. Not
Break.
Like bamboo.
Oyunu bilenlerin büyük ihtimal gözü kanıyordur da.
Now watch this. On you go.
<laughs>
Present your offering. Entertain me. Fate in my mark. The moon is full. Causality overturned.
What sleeps within these walls?
Oh, you might as watch.
Behold this boy. Mandate calls. Judgment falls.
Ah be, basamadım.
I'll indulge you.
I move as a boy.
Büyük ihtimal hepsini Yuno kesiyor ama.
Is that all?
Answer my call. I have my fun.
Karizma adam ya. Hiçbir şey kendisi yapmadı ama övgüleri bu topladı, değil mi? <laughs> Neyse, ben bunları ya da bunları toplayayım, videoyu öyle bitireyim bari. Zaten her şeyimi sömürdüğü için büyük ihtimal gelecek birçok karakteri de bunun yüzünden alamayacağım. Bununla 5 ay falan takılacağız gibi görünüyor. Umarım 5 ay boyunca kasabilirim. O zaman şimdilik benden bu kadar diyeyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sevdiyseniz abone olup beğenmeyi unutmazsanız, öyle garip işte, abone olun, beğenin, yorum yapın, bir şeyler yapın ya. Bir şey olmaz yani. <laughs> İyi, kendinize iyi bakın. Umarım sevmişsiniz, beğenmişsinizdir. Görüşürüz.